Selam.
Telefonlarıma niye cevap vermiyorsun?
Neden olduğunu bilmiyormuş gibi konuşma Berke.
Ya tamam hayatım, birazcık kıskançlık yaptım ya.
Biraz mı? Biraz daha kalsak rezalet çıkartacaktın.
Ha, özür diliyorum hayatım. Ama seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun. Aa, ama sen böyle bana bakarsan ben çok üzülürüm sonra. Hı? Beni kim sever? Hı? Ay canım benim.
Hiç yılışma. Zaten seni affetmesem buraya gelmezdim.
Ee, ne yapıyoruz şimdi?
Ben Alper'le ders çalışacağım.
Alper mi?
Ne o? Bir sorun mu var?
Evet, hiçbir sorun yok. Ama bak o herif sana asılırsa yemin ediyorum karışmam bu sefer.
Saçmalama. Zaten birazdan gelirler.
Gelirler mi?
Evet. Kız arkadaşıyla gelecek. Kız arkadaşı da benim sınıftan.
Kız arkadaşı mı? Kız arkadaşı olduğunu neden daha önce söylemedin ya?
Sormadın ki.
Hay! Ha, Alper, ne haber abi? Pardon benim ya. Gel gel geç otur, geç geç. Gel sen. Aslan ya.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.